2300 yıl önce İskenderiye yöneticileri insanlığın en cesur amaçlarından biriyle yola çıktılar. Dünyadaki bütün bilgileri bir çatı altında toplamak. En parlak zamanında İskenderiye Kütüphanesi eşi benzeri olmayan parşömenlere sahipti ve Yunan aleminin en başarılılarının ilgisini çekti. Fakat M.Ö. 5. yüzyıl sonunda bu büyük kütüphane yok oldu. Çoğu insan kütüphanenin yıkıcı bir yangında yok olduğuna inandı. Kütüphanenin yükselişi ve düşüşünün arkasındaki gerçekler daha karmaşık. Böyle bir kütüphane fikri Büyük İskender'den çıkmıştır. Fatih olarak nam saldıktan sonra Aristo'nun eski öğrencisi ismini verdiği şehirde bilgi imparatorluğu kurmak için bütün ilgisini İskenderiye'ye verdi. İnşası başlamadan önce öldü ama varisi 1. Ptolemaios, Büyük İskender'in müze ve kütüphane için planlarını gerçekleştirdi. Şehrin kraliyet bölgesinde olan İskenderiye Kütüphanesi, büyük Helenistik sütunlarla, yerel Mısır etkileriyle ya da ikisinin eşsiz birleşimiyle inşa edilmiş olabilir ancak mimarisinden günümüze kalan hiçbir kanıt yoktur. Amfilerin, sınıfların ve tabii ki rafların olduğunu biliyoruz. Bina tamamlanır tamamlanmaz 1. Ptolemaios binayı öncelikli olarak Yunan ve Mısır parşömenleriyle doldurmaya başladı. Masrafları karşılayıp alimleri yaşamaları ve çalışmaları için İskenderiye'ye çağırdı ve onların el yazmalarıyla beraber kütüphane büyümeye başladı. Ancak İskenderiye yöneticileri hala dünyadaki her kitabın bir kopyasını istiyorlardı. Neyse ki İskenderiye Akdeniz'den geçen gemiler için bir merkez konumundaydı. 3. Ptolemy İskenderiye'de demirlemiş her geminin kopyalaması için kitaplarını teslim etmesini gerektiren bir yasa çıkardı. Kütüphanenin katipleri metinleri kopyaladıktan sonra orijinal metinleri alarak kopyaları gemilere geri gönderdiler. Parayla tutulan kitap avcıları yeni metinler bulmak için tüm Akdeniz'i taradılar ve İskenderiye yöneticileri parşömen yapımında kullanılan Mısır papirüsünün ihracatını sonlandırarak rakiplerini bastırmaya çalıştılar. Bu çabalar İskenderiye'ye yüz binlerce kitabın gelmesine neden oldu. Kütüphane büyüdükçe birçok konu hakkında bilgi bulmak öncekinden daha kolay hale geldi fakat aynı zamanda herhangi bir konu hakkında bilgi bulmak daha da zorlaştı. Neyse ki Kreneli Callimachus türünün ilk örneği olan ve kütüphanenin içeriğini gösteren 120 ciltlik panolar hazırlayarak bir çözüm üzerinde çalışmaya başladı. İnsanlar panoları kullanarak kütüphanenin kalabalık koleksiyonu arasında dolaşabiliyorlardı. Bazı şaşırtıcı keşifler yaptılar. Kristof Kolomb yelken açmadan 1600 yıl önce Eratosthenes dünyanın yuvarlak olduğunu fark etmekle kalmadı. Ayrıca gerçek boyutunun birkaç mil içinde kalarak dünyanın çevresini ve çapını hesapladı. İskenderiyeli Heron sanayi devrimi sırasında yeniden icat edilmesinden 1000 yıl önce dünyanın ilk buharlı makinesini icat etti.
Milattan önce 283 yılında kuruluşundan yaklaşık 300 yıl sonra kütüphane zenginleşti. Fakat sonra milattan önce 48 yılında Jules Caesar İskenderiye'yi kuşattı ve limandaki gemileri ateşe verdi. Akademisyenler yıllarca yangın şehre yayıldığı için kütüphanenin de yandığına inandılar ve genişleyen koleksiyonun yangında kül olmuş olması mümkün. Ama eski yazılardan biliyoruz ki akademisyenler kuşatmadan yüzyıllar sonra bile kütüphaneyi ziyaret etmeye devam ettiler. Nihayetinde şehir Yunanlardan Romalılara, Hristiyanlara ve sonunda Müslümanların eline geçince kütüphane yavaşça yok oldu. Başa geçen her yeni yönetici kütüphanenin içeriğinden gururlanmak yerine onu bir tehdit olarak gördüler. Milattan önce 415'te Hristiyan yöneticiler Antik Yunan metinlerinin çalışılmasını dine aykırı gördükleri için Hypatia isminde bir matematikçiyi öldürdüler. İskenderiye Kütüphanesi ve sayısız metinleri çoktan yok olsa bile bilgimizi toplamanın, ona ulaşmanın ve korumanın en iyi yolunu bulmak için hala çabalıyoruz. Bugün ulaşılabilir bilgi daha fazla ve onu korumak için daha gelişmiş teknolojilerimiz var. Fakat dijital arşivlerimizin tahribata karşı İskenderiye'nin mürekkep ve kağıtlardan oluşan parşömenlerinden daha dayanıklı olacağını kesin olarak bilemeyiz. Bilgi haznelerimiz fiziksel olarak güvende olsa bile bir kütüphaneyi bölen bilgi korkusu ve geçmişin geçmiş olduğuna inanan kibirli inanç gibi sinsi güçlere karşı daha dayanıklı olmak zorunda kalacaklar. Bu sefer fark şu ki ne için hazırlanacağımızı biliyoruz.